Esma ne diye böyle bir şey yapıyorsun? Hayır yani sanki babamı hiç tanımıyorsun. Hayır şimdi eve gelecek, beni göremeyecek. Bu sefer anneme kızacak.
Babanın istediği oldu. Hem Tarık Bey de gitti biliyorlar. Sen kendi derdine yan. Jandarma geldiğinde doğruyu söyleseydin bunların hiçbiri olmayacaktı. Sıla. Seni anlamıyorum. Tarık Bey senin için ne kadar uğraştı. Seni buradan kurtaracaktı işte. Ne diye dinlemedin adamı? Şöyle bir adam benim için gelecek, uğraşacak. Bak ben bu köyde bir dakika duruyor muydum? Hem Tarık Bey de maşallah aslan gibi adam.
Of Esma. Benim derdim ne, senin derdin ne? Anne. Anne. Anne neredesin? Anne. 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 Anne uyan. Anne. Annem aç gözlerini. Annem hadi uyan. Anne ne oldu sana? Anne uyan. Anne. Abla. Annem aç gözlerini anne. Annem uyan. Anne bırakma beni anne uyan. <laughs> Aslında ya bir şey diyeceğim ama aramızda kalacak, tamam mı? Daha sadece annem biliyor bunu. Ben üniversiteyi kazandım.
Celal Bey'le anlaştık. Evlilik falan olmayacak. Gerisini Veysel Efendi anlatır size. Tekrar özür dilerim. Hoşça kalın.
Teşekkür için hediye verilir. Anneannem sağken vermişti bunu bana. Kötülerden korusun diye.
Ama seni korumamış o insanlardan.
Ama siz geldiniz ya işte. Beni korudunuz. Hem belki de bunun sayesinde geldiniz bizim köye, kim bilir.
Akıllı bir kızınız var. Siz gelmeden önce sohbet ettik biraz. Tebrik ederim. Üniversiteyi de kazanmış.
İmdat! Yok. Kimsenin beni bir şeye zorladığı yok.
Hadi Sıla. Anlat işte gerçeği. Bak bu senin son şansın olabilir. Kendin için yap bunu. Kimse senin istemediğin bir evliliğe zorlayamaz.
Yardım edin! Yardım edin! Kimse yok mu? Yetişin! Tarık Bey!
Ne oldu Esma?
Sıla'nın annesi! Sıla'nın annesi!
Ne oldu Sıla'nın annesine?
Melek abla ölüyor, yetiş!